Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizi heyecan verici ve yeni bir video ile karşılıyorum. Son zamanlarda yaptığım en yeni alışverişlerden birini yaptım ve Sephora'yı denedim. Sizlerle en çekici ve en yeni Huda Beauty'nin yüksek pigmentli ve uzun ömürlü göz far biri hakkında konuşmak istiyorum. Bu göz farı Huda Beauty koleksiyonunun bir parçası ve muhteşem bir kaliteye ve pigmentasyona sahip. Bu göz farların canlı ve çekici renkleri cilde kolayca yayılır ve uzun süre dayanıklılık sağlar, böylece uzun süre keyfini çıkarabilirsiniz. Bu göz farı gözüm üzerinde denedim ve kalitesinden ve performansından çok memnun kaldım. Bu göz farı gözlerinizi belirgin ve çekici hale getirir ve yüksek renk çeşitliliğiyle çeşitli görünümler elde edebilirsiniz. Bu yüzden kesinlikle bu videoyu izleyin ve birlikte bu çekici Sephora göz farlarının nasıl performans gösterdiğini görelim. Umarım bu videonun tadını çıkarırsınız ve eğer bu ürünü denediyseniz, lütfen düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Beni takip ederek, güzellik ürünleri ve deneyimleri hakkında en son bilgilere sahip olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve yorumlarınızı bekliyorum.